Herkese merhaba, bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. İyi hafta sonları olsun diyelim. Hemen BES Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sururi Özbülbül'e dönelim. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru, nasılsın?
Teşekkür ederim, siz de iyi misiniz?
İyiyim. Günlük iş.
Peki hafta ortası daha çok ekonomi konuşuyoruz ama Türkiye'de ve dünya gündeminde aslında ekonominin dışında başka şeyler de var. O yüzden hafta sonları da sizin başka konudaki görüşlerinizi de almak istiyoruz. Bugün de isterseniz bir S-400 ve CAATSA yaptırımlarını konuşalım istiyorum. Çünkü yeni bir S-400 krizi kapıda gibi görünüyor. Geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı bir Amerika ziyaretinde bulunmuştu. Gerçi her ne kadar Biden'la görüşemese de orada Amerika'daki medyayla yan yana gelmişti. Oradaki basında S-400 ile ilgili açıklamaları vardı. Hemen akabinde de zaten Amerika'dan yeni bir CAATSA yaptırımları olabilir uyarısı da gelmişti. İşte geçtiğimiz günde yeniden bir Putin'le yan yana geldi. Orada da bir açıklama yaptı. S-400'lerle ilgili attığımız adımdan dönmemiz mümkün değil dedi Erdoğan. Tüm bunları bakarsak yeni bir S-400 ciddi bir kriz şeklinde mi geliyor? Arkasından bir CAATSA yaptırımı gelebilir mi? Daha soracağım pek çok şey var ama dilerseniz böyle başlayalım.
Şimdi öncelikle S-400 konusu ekonomiyi etkileyen bir konu. Ekonomiyi iki yönden etkiliyor. Bir, Türkiye'nin ekonomik ilişkilerini etkiliyor.
Evet.
İçinde bulunduğu NATO bloğu ve onunla birlikte işte Amerika, İngiltere, Avrupa Birliği gibi ülkelerde ve ülke topluluklarıyla olan ilişkilerini etkiliyor, iktisadi ilişkilerini etkiliyor. Mesela CAATSA yaptırımları.
Hele ki bir de CAATSA olursa değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Evet. İki, yani ekonominin tam göbeğinde, hani hep konuştuk ya hafta içinde dolar kuru ne olacak, artacak mı, eksilecek mi, düşer mi, çıkar mı, Şahap Bey yükselmesi için sebep yok demişti. İşte yükselmesi için mesela S-400 bir sebep. Eğer Amerika CAATSA yaptırımlarını uygularsa bu füze gibi yükseltir kuru. İkincisi, bizatihi askeri harcamalar iktisadi olaylardır.
Hı hı.
Sonuçta bütçe açığını arttırırlar. Cari dengeyi dış ticaret dengesine değiştirirler. Hele böyle yüksek volanlı, yani 2,5 milyar dolar civarında bütçesi olan askeri harcamalar ciddidir. Bunun yol açtığı başka ekonomik etkiler var. Mesela Türkiye F-35 projesinden çıkarıldı. F-35 projesi yaklaşık 9-10 milyar dolarlık bir iş potansiyeli yaratıyordu. Türkiye çünkü burada satın alıcı değil, ortaktı, projenin ortağıydı.
Hı hı.
Biz bu projenin ortağı olarak birçok tesisimizde Yaklaşık olarak F-35'in 150 parçasını üretecektik. Türk savunma sanayi için ve yüksek teknolojisi için çok önemli bir imalattı. 9-10 milyar dolarlık bir iş fırsatını kaçırdık. Yaklaşık 1,5 milyar dolar para ödedik, paramızı da geri vermiyorlar. Dolayısıyla gördüğün gibi S-400 ekonominin dışında demek tam ekonominin göbeğinde.
Tam göbeğinde. Evet, doğru. Ben ekonomi, her gün ekonomi konuşuyoruz derken hani daha çok böyle piyasalar falan konuşuyoruz. Hani bu biraz daha global ve daha derin bir şey olduğu için <laughs> öyle bir cümle kurmuştum.
Doğru ama işte ben de oradan yaklaştım. Hani dolar niye yükseliyor, niye düşüyor, işte yükselir mi, düşer mi diye tahmin etmeye çalışan arkadaşlarımız, tamam biz izliyoruz ve buna göre yorum yapıyoruz ama bu tip stratejik olayları da izlemeliler ki kararlarını verebilsinler. Yani işte sadece teknik analiz değildir olay. Bunlar aslında temel analiz bunlar.
Evet.
Yani dolar ne olacak, ne bitecek sadece faizle de ilgili değildir.
Evet. Peki Murat Bey, Cumhurbaşkanı'nın aslında cümleleri çok net gibi görünüyor. Yani dönmemiz mümkün değil S-400'den diye bir cümle kurdu. Belli ki Amerika'dan Rusya'ya doğru döndük. Aslında Rusya'ya da ne kadar organik bir bağımız olduğunu geçtiğimiz yayınlarda siz anlatmıştınız. Yani gerçekten kapıda böyle ciddi bir CAATSA yaptırımı söz konusu olabilir mi artık hani bu diyaloglardan sonra yakın bir süreç?
Şimdi istersen önce bu
Buzdolabını buyurun.
S-400 meselesine önce bir ona bakalım. S-400 Rusların geliştirdiği yüksek irtifa hava savunma sistemi. Karadan havaya savunma füzeleri. Bir saldırı sistemi değil temelde. Bir savunma sistemi. Orta menzilli. Şimdi Türkiye'nin üstü açık, çatımız yok. Yani Türkiye'ye yapılacak yüksek irtifadan yapılacak bir hava saldırısına, bu balistik füzeler veya işte yüksek irtifadan uçabilen bombardıman uçakları vasıtasıyla yapılabilecek bir hava saldırısına karşı Türkiye'nin çatısı açık. Bizim uçaklarımız F-16'ların uçabildiği irtifa belli ama onların da balistik füzeleri durdurması, o irtifaya çıkması veya işte daha yüksekten uçan bombardıman uçaklarını durdurabilmesi falan mümkün değil. Bu yüzden Türkiye'nin bir yüksek irtifa hava savunma sistemi ihtiyacı olduğu açıktır.
Evet.
Türkiye bugüne kadar bunu NATO şemsiyesi altında karşıladı. Biz bir NATO üyesiyiz ve bu savunma paktının ana düşmanı Rusya'dır. Komünist blok eskiden Varşova Paktı vardı NATO paktının karşısında. Bunlar çöktü şimdi tabii. Dolayısıyla biz NATO ile birlikte bu ihtiyaçlarımızı karşıladık. İşin açığı Türkiye hava savunma sistemlerinde çok dezavantajlı durumda. Kendi uçağımızı kendimiz üretemiyoruz.
Hı hı.
Şimdi bir takım İHA'ları, SİHA'ları üretmeye başladık ama bunlar daha ziyade Operasyonel amaçlı, stratejik amaçlı İHA ve SİHA'lar da üretemiyoruz. Yani yüksek irtifadan uçabilen, çok uzun mesafelere gidebilen filan. Türkiye uzayda hiç yok. Her ne kadar Recep Bey Ay'a sert iniş yapacağımızı 2023'te söylemiş olsa da yani daha ortada ciddi bir şey yok. Millet uzayda fink atıyor. Ve şeyden hem uzaydan, uzay derken yani yüksek irtifa stratosferden seyreden kıtalar arası balistik füzelerden hem de uçaklardan ülkemizi koruyacak ciddi bir füze sistemimiz yok. Şimdi bunun üzerine NATO'dan Patriotlar alınmaya çalışılmıştı. NATO vermedi, o oldu, bu oldu falan filan derken Türkiye bu uçak krizinden sonra birdenbire önce adamların uçağını düşürdük, sonra gittik adamlardan uçak düşürmek için füze aldık. Yani Türkiye o kadar hızlı dönüyor ki hani bundan döner mi? Yani milli yemeğimiz döner. Dolayısıyla bundan da döner. Biz papazı vermeyecektik, papazı da verdik. Yani terörist papazı vermem, ölsem vermem diyorlardı. Verdik.
Bundan dönmemiz mümkün değil dediler ama yarın başka bir açıklama da gelebilir o zaman.
Dolayısıyla ya neyse bu çok işimize yaramıyormuş, aldık kutuya koyduk, İncirli'ye depoladık diyebilirler. Şimdi işin iki kimsenin konuşmadığı kısmı var. Türkiye bir NATO üyesi ve NATO'dan çıkmış değil. Her ne kadar Erdoğan iktidarı Amerika ile papaz olmuş olsa da NATO'dan çıkmış değil.
Doğru değil.
Türkiye halihazırda bir NATO ülkesi. İki, Türkiye halihazırda bir demokrasi. Yani bir monarşi gibi veya bir diktatörlük gibi gelenin ölene kadar gitmediği bir ülke değil. Rusya'ya da benzemiyoruz, Çin'e de benzemiyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla 2023 yılında en geç işte seçimler yapılacak. Seçimlerle iktidarın değişmesi çok kolay ve bu değişebileceğini Ruslar görüyorlar. Şimdi burada soru şu. Bir, Türkiye NATO üyesi iken NATO'nun düşman olduğu, kendini bütün askeri ekipmanlarını o düşmana göre geliştirdiği bir ülkeyle stratejik askeri işbirliğine nasıl gider? NATO buna itiraz ediyor.
Rağmen, evet.
Evet. Şimdi işin daha tuhaf tarafı Türkiye NATO üyesi iken tırnak içerisinde Erdoğan iktidarı boyunca güvense bile sonrası bilinmiyor. Putin Türkiye'ye nasıl güvenir de en stratejik, en kritik teknolojisini Türkiye'ye verir. Yani Erdoğan gitti. Bugün Putin'le de arası iyi. Türkiye Amerika ile arayı düzeltti. Amerikalı mühendislerle birlikte girdi. Bu S-400'leri son vidasına kadar söktü. Ne yapmışlar, nasıl yapmışlar, biz kendimizi buna karşı nasıl koruruz diye yeni bir şeye geçti. Stratejik tavra geçti.
Evet, evet.
Şimdi Rusya buna güvenmeyeceği için deşifre edilmemiş bir teknolojiyi Türkiye'ye vermez. İki, Verirse verdiği teknoloji light bir teknolojidir. Şimdi biz bir savunma sistemi ya da bir silah sistemi alıyoruz. Bu silah sistemini bir kere kime karşı alıyoruz? Kendimizi kimden koruyacağız? Şimdi silah alımları yapılırken önce düşman tanımlanır. Hele böyle büyük kritik silah alımları yapılırken önce düşman tanımlanır. O sonra o düşmana göre alım yapılır. Şimdi biz NATO'dayken, NATO'da olduğumuz müddetçe temel düşmanımız Rusya'dır.
Evet, NATO ülkeleri olmayacağına göre tabii ki doğal olarak NATO'nun karşısında Evet.
Şimdi evet, Rusya'dan kendimizi korumak için Rus silahı almamızın da bir mantığı yoktur. Muhtemelen bu uçakların Rus silahına karşı çalışmayacağını bizim iktidar da tahmin ediyordur. Yani bu kadar gelişmiş elektronik silahla Ruslara karşı çalışmayacaktır. Rusların müttefiklerine karşı çalışma ihtimali de çok zayıf. Doğru mu? Yani Suriye Ruslardan izin almadan bir kere Türkiye'ye saldıramaz.
Evet.
Ya da İran. Şimdi
Mümkün değil. O zaman gerçekten kutuya konup İncirlik'te saklanacak mı? Ne olacak bunlar?
döndük Amerika'ya. Şimdi Amerika saldırmaya niyet ederse ki NATO'da müttefikiz. Bunlar yani S-400'ler ne kadar işe yarar onu bilmiyoruz. Yani Amerika için çok az, Suriye için çok fazla, Rusya için etkisiz. Şimdi o zaman biz 2,5 milyar doları niye harcadık? İşte ekonomi. Ya kimse sormuyor. Bizim millet böyle silah, hani meşhur bir laf vardır, at avrat pusat diye. Bizim millet silah dediğin zaman sormaz. Şimdi aldık 2,5 milyar dolar da harcadık. Da niye aldık? Kime karşı kullanacağız? Veya kime karşı kendimizi savunacağız? Şimdi bu soruyu soran yok. İki, iktidar da bunu aldı.
Evet, karşılığı da yok.
İktidar bunu aldı. NATO üslerinin bulunduğu topraklara yerleştireceğim diyor. Şimdi bu silahların özelliği şu. Bunlar Kaleşnikov gibi değil. Pasif silahlar değil. Bunlar etrafı gözlemleyip, gözlemlediği bilgileri elektronik olarak değerlendirip hava hedeflerine karşı harekete geçen son derece komplike silahlar, karmaşık silahlar. Şimdi sen NATO ülkesinde mesela İncirlik'in olduğu bir yerde bunu konuşlandırdığın zaman eğer menzilinde ise oradaki bütün harekatı gözlemleyecek. Sen bu veri Rusya'ya gidiyor mu gitmiyor mu nereden emin olacaksın? Veya Amerikalılar nereden emin olacak? Dolayısıyla bir kere bu iş absürt bir iştir. Yani eğer biz NATO ile ipleri kopardıysak kardeşim çıkarsın o zaman NATO'dan. NATO'ya yaptığın katkıdan da çıkarsın. Askerini de çekersin. Ben artık NATO müttefiği değilim dersin. Gidersin Rusya ile anlaşırsan, ihtiyaç varsa yeni bir ittifak kurarsın. İncirlik'teki arkadaşlar dersin ki ya sizi bu kadar ağırladık, yedirdik, içirdik. Teşekkür ederiz. Hadi yallah evinize. Başka böyle üsler var. İşte şeyde var bildiğim kadarıyla Hatay taraflarında var.
Dinleme üsleri vesaire var. Ya arkadaşlar teşekkür ederse de evinize dersin. Yani bir iş yapacaksan ya tam yaparsın, yarım iş yapılmaz. Tamam mı? Dolayısıyla NATO müttefikiyken Rusya'dan bu kadar stratejik bir silah alıp hem Rusya'yı hem Amerika'yı probleme dahil edip ikisiyle de kötü olmanın bir anlamı yok. Yani para ödedik, paramız gitti.
Evet.
F-35 projesinden sepetlendik. Oradan gelecek 9-10 milyar dolarlık işten olduk. Amerika ile papaz olduk. Rusya'ya yaranamadık.
Evet. Her şey.
Biz bu işi niye yaptık? Tamam alalım S-400 alacaksak ama o zaman peşi sıra gereken işleri de yapalım.
Evet. Tüm bunları topladığımızda bana o para yine boşu boşuna cebimizden çıkmış olacak gibi görünüyor.
Dolayısıyla
Ne İsa'ya ne de Musa'ya yaranamayacağımız bir durumda üstelik.
sonuçta olacak şey şudur. Bunları paketiyle beraber götürürsün İncirli'ye. Başına bir tane zenci Amerikalı çavuş dikersin. Kimse açmayacak dersin. Parayı ödemiş olursun. Kullanmayacağını da Amerika'ya göstermiş olursun. Amerika biraz kulak çeker ama CAATSA yaptırımlarının ağırlarını uygulamaz. Ama bu ilk parti için geçerliydi. Bunu da ilk tahmin edenlerden biri benim. Bunu İncirli'ye yerleştirirler, hangara koyarlar, başına da bir nöbetçi dikerler demiştim.
Evet, evet, daha önce konuşmuştuk zaten, yayınlarımızda da konuşmuştuk.
Evet.
Evet.
Şimdi ama sen ikinci partiyi açarsan, almaya kalkarsan Amerika bunu nasıl değerlendirir? Şimdi millet CAATSA yaptırımlarını hafife alıyor. CAATSA yaptırımları dediğimiz Amerika'nın düşmanlarına karşı yaptırımlar aracılığıyla mücadelesi kanunu. Çok ağır bir kanun. Hani şimdi şu anda aslında Türkiye'ye CAATSA yaptırımları uygulanıyor.
Evet.
Kimse farkında değil. İşte savunma sanayi müsteşarına vize vermiyorlar. İşte,
Evet, yani çok üstü kapalı basit şeylerle geçiştirdiğimiz için bir öncekini çok fazla kale alınmıyor ama bu sefer çok
tabii. O da geçiştirilmedi daha. Bak sevgili Ebru, o da daha geçiştirilmedi.
Evet.
Şu anda gündemde uygulama biraz böyle müzakerelerle işte yürütülüyor. Ama sen kör gözün parmağına sokar gibi tekrar bir şey yaparsan Amerika tutar sana öyle yaptırımlar uygular ki işte papazı bıraktığın gibi bunları da bir şey yapmak zorunda kalırsın. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz.
Tabii ne talep edeceklerini de bilemiyorsunuz, doğru.
Yani zor bir sorun. Hükümet bu konuda halktaki bu işte savaş ve silah sanayine olan merakı da istismar ederek konuyu ya ben işte kendimi koruyacağım, işte almayayım mı falan diyor. Tamam kardeşim alacaksan, şimdi almasın demiyor. Alacaksa bunun peşindeki şeyleri yapsın. NATO'dan çıksın, İncirliği kapatsın, pirinçliği kapatsın. Tamam ya, o zaman bir manası var.
Yeni bir sisteme girsin, bağlantısız olsun, desin ki kardeşim ben bundan sonra hiçbir paktta değilim ki benim tercih ettiğim odur. Türkiye bağımsız, tam bağımsız bir ülkedir. Hiçbir askeri paktın içinde yer almamaktadır. Param var. İstediğim ülkeden istediğim silahı alırım, istediğim uçağı alırım, kendim yaparım, kendimi korurum, kimseye de ihtiyacım yok dese saygı duyarım ama bunları bir mana içerisinde yapması lazım.
Evet. Evet. Alıp da kutuya koyup arada bir üstünün tozunu alarak bu işin olmayacağı belli.
Olmaz tabii, olmaz tabii.
Yani almamız lazım.
Yani bir askeri anlaşma bitirilmeden o askeri anlaşmayı ihlal edecek şeyler yapmak doğru değil. Yani bu aynı şeye benziyor. Şimdi iki insan işte birbirine de birlikte olabilir. Ne zamana kadar? Ya evli iki insan birbirini aldatarak olamaz.
Hı hı.
Demek ki önce o ilişkiyi bitireceksin, sonra öbür ilişkiye başlayacaksın. Yoksa sorun çıkar. Mahkemelik olursun vesaire vesaire bir sürü şey var. Onun gibi ben saygı duyarım Türkiye'nin tam bağımsız bir Türkiye için aynı geçmişte olduğu gibi, Türkiye Cumhuriyeti ilk kurulduğu gibi Türk topraklarından tüm yabancı askerlerin çıkarılmasını, Türkiye'nin kendi savunma gücüne dayanarak kendisini korumasını, bunlar benim çok isteyeceğim şeylerdir. Ama yapacaksak böyle yarım yamalak yapmayalım, yapmış gibi yapmayalım, reklamı oynamayalım, şov oynamayalım, adam gibi yapalım. Yani ihtiyacın yoksa, NATO beni korumuyorsa ben NATO'ya niye masraf yapayım? Niye NATO'dayım o zaman? Yani bir taraftan NATO, çünkü şöyle bir tehlike var Ebru Hanım, bakın gene kimse konuşmuyor. Eğer NATO beni korumayacaksa ben NATO ile olan ilişkim yüzünden Rusya ile niye papaz olayım?
Hı hı. Evet.
Rusya'nın devasa bir nükleer gücü var. Bizi izleyen birçok arkadaşımız bu Küba krizini bilmez. Amerika Ankara'nın göbeğine Jüpiter füzelerini yerleştirmişti. Rusya da buna çıldırmıştı. Buna karşı Küba'ya füze yerleştirmeye kalktı. Amerika oraya ambargo uyguladı. Hiçbir gemiyi geçirmem dedi. Geçecek gemiyi vururum dedi. Rusya dedi ki sen benim burnumun dibine nükleer füze yerleştirdin. Amerika dedi ki işte sen de benimkine yerleştirmeye çalışıyorsun falan filan. Neyse lafı uzatmayayım. İki tarafında parmağı tetikteydi. Kırmızı düğmedeydi. Nükleer bir savaşa, belki de Soğuk Savaş yıllarına nükleer bir savaşa en çok yaklaştığımız andı bu.
Hı hı.
Sonuçta akıl galebe çaldı. Her iki tarafta sakinleşti. Amerikalılar bize sormadan koydukları Jüpiter füzelerini bize sormadan söktüler. Ve bir böyle karşılıklı yumuşama oldu. Ama eğer bir şey olsaydı ilk yok olacak şehirlerden biri Ankara olacak. Şimdi eğer ben Rus NATO şemsiyesine güvenmiyorsa, NATO uğruna niye kendimi tehlikeye atayım? Niye NATO'nun ileri karakolu gibi Rusya cephesine değen karakolu gibi risk üstleneyim? Hiç değilse tarafsız kalırım İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi.
Hı hı.
Arkadaşlar ne yaparsanız yapın, ben karışmıyorum, ben tarafsız ülkeyim dersin. Hem saygı görürsün hem de riske girmezsin. Onun için bence doğru politika budur.
Doğru.
Türkiye'nin NATO üyesi olmasına gerek yoktur. Bu Menderes'in çok büyük bir hatasıdır İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Ve Menderes Kurtuluş Savaşı'nda ülkemizden çıkarılan yabancı askerleri, ki bunların sadece düşman olanları değil, dost olanları da var. Biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin Genelkurmay Başkanı bir Almandı. Bütün bu askerleri Cumhuriyet çıkardı, yabancı askerleri. Biz kendi kendimize yeteriz dedi. Kurtuluş Savaşı'nı kendi kendimize kazandık. Ve Menderes geri yabancılara üs verdi. Türkiye'nin savunmasını yabancılara entegre etti ve yabancı askerleri ülkeye ayak bastırdı. O yüzden bu politikaların dönecekse dönülsün ama sağlam adımlarla kararlı bir şekilde dönülsün. Öyle ikircikli tutuklar olmasın. Yani o zaman Amerika'da kızmaz. Amerika'ya döner dersin ki kardeşim sen benim müttefikimsin, gidiyorsun Suriye'de PYD, PKK'ya destek veriyorsun. İşte FETÖ terör örgütünün başını bana vermiyorsun. Ben seninle müttefiklik ilişkimi bitiriyorum. NATO'dan da çıkıyorum. Al abdestini ver pabucunu dersin. Ondan sonra da atacağın adımlara kimse karışamaz zaten. Yasal olarak da karışamaz.
Evet, keşke o cümleleri kurulabilse.
S-400 meselesi nerelere gitti?
Evet, ama tabii böyle topyekün görmek gerekiyor olayı iyi anlayıp anlatabilmek için. Ama görünen o ki bu S-400'ler daha bizim başımızı çok ağrıtacak. Orasını kesin ve net anladık. Çok teşekkür ediyorum ben yine size. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman.
Tamam. Görüşmek üzere. İyi günler.
Hoşça kalın.